Selam, başka bir videoya daha hoş geldin. Burada Belçika'da güzel küçük bir evde kanepede oturuyorum. Burada her şey olduğu gibi bırakılmış. Ben de bunu seviyorum. Bunun için yaşıyorum. Ev Maria'ya aitti, bir kadındı. 90 yaşına kadar yaşamış. Orada ondan bir ölüm notu var ve 6 çocuğu olmuş. Bu insanları bu eve nasıl sığdırdığına gerçekten şaşırdım. Çünkü sadece 2 yatak odası var. Bu benim için gizem. Kocasına ne olduğunu bilmiyorum. Ama onun 1995'te öldüğünü biliyorum. Yani ev 23 yıldır terk edilmiş durumda, doğru mu? Evet, 23 yıl, 23 yıldır terk edilmiş. Size göstereceğim ve umarım bu videodan keyif alırsınız. Teşekkürler arkadaşlar. Başlayalım. Evet, onun oturma odası. Bir oturma odasında duruyoruz. Oldukça küçük. Bilmiyorum, William az önce bana söyledi. Belki de çocuklar evden taşındıktan sonra buraya taşındı. Bu bir ihtimal. Sen söyledin. Böyle bir eve 6 çocuk ve 2 ebeveynin sığabileceğini sanmıyorum. Gerçekten küçük bir oturma odası. Ama evet, televizyonumuz eski usul, tam bir dinozor. Artık onları hatırlayamıyorum. Televizyonun altındaki tuğla. Sonra burada onun Kaiser dikiş makinesi var. Dikiş makinesine bakalım. Bence bunu o yaptı.
Böyle bir şeyi dikiş makinesinde yapmazsın.
Öyle mi? Tamam. Nasıl çalıştığını bilmiyorum. Bakalım.
Ne?
Ne? Ah, sanırım çalındı. Evde kapılardan asılı birkaç elbise vardı. Onlar da çalındı. Bu yerde çok fazla şey çalınıyor. Çünkü arkadaşım 2 hafta önce buradaydı. Evet, 2 hafta önce. Evet, öyle bir şeydi. O zaman dikiş makinesi hala buradaydı ve diğerleri de kapıdan asılıydı. Hepsi çalındı. Bu çok talihsiz ama evet, elinizdekilerle idare etmek zorundayız. Burada çok fazla ölü not var. Bunlar 1965'ten kalma ve sonra bu siyah bebek, içinde 2 ayak uzunluğunda iğneler var. Ah, o gerçekten dindar bir insandı. Bu tesbihler burada bir sürü var. 3 tane, 3 kolye ve dua edersin, bunu böyle yaparsın. Eline alırsın ve sonra Tanrı'ya böyle dua edersin. Ben de böyle yapardım. Bu ölüm notu üzerinde adres olduğu için göstermeyeceğim. Geri kalanı o kadar ilginç değil ha. İçinde gerçekten ilginç bir şey yok.
Sonra yemek odasına geçiyoruz. Burası gerçekten çok güzel. Bir masa var. Masayı çek, masayı çek. Hala biraz çikolata var. Masada 23 yıllık çikolatalar var. Belçika dünyanın en iyi çikolatalarına sahip. Belçika'ya gelirseniz bu çikolataları deneyin ama bunları denemeyin. Bence kötüler. Yenilerini alın lütfen. Brüksel'e falan giderseniz muhteşem çikolata ve onlar gerçek meyve mi? Evet. Hayır, şaka yapıyorum. O plastik. O dayanmazdı. Bu gerçek. Evet. Vay, bu kirliymiş. Kasetler, kasetler. Bunu hatırlıyor musun? Senin zamanında bunlardan var mıydı?
Evet ama ben çok gençken vardı.
Benim de vardı ama 4 ya da 5 yaşındayken. Bunlar o zamanlar vardı ama sonrasında yoktu. Biz de bunu radyonun güzel fotoğraflarıyla yaptık. Nöfsempis. Dolapta ne var? Bu masa için... Sanırım bu masa için bir örtü.
Beni geri götürmek için. Ondan kalan kıyafetler hala burada.
Ah, bunlar erkeklerden kalan kıyafetler. Sanırım erkeklerden. Burada ona ait birkaç kıyafet var. Bizim Maria'mız, güzel Maria'mız.
Şimdi de buradaki bu güzel sobaya geçelim.
Bir gaz sobası, bir gaz sobası.
Emin misin?
Emin miyim? Oh evet. Bu bir gaz sobası. Görebilirsin. Oh evet. Evliliklerinin kuklaları. Adamın adını bilmiyorum. Bence oradaki her şeyden çok daha güzel. Oradaki tüm tabaklar.
Buraya bak. Deneyecek misin?
Evet. Burada fermente yiyeceklerimiz var. Bunu beğendim.
Bakalım burada ne varmış. Ah, bu sünger gibiymiş.
Boss Lemeth.
Vay canına, buradan çıkınca ellerimi yıkayacağım, biraz un falan var, tekrar kalkacağım.
Bakalım burada neler varmış.
Oturma odası, içinde odun sobası var. Ve bir haç daha. Ya dediğim gibi dindar insanlar. Bir Alman buraya sigaralarını koymuş. Alman sigara paketi. Eşyalar. Evin arka tarafına, mutfağa geliyoruz. Gerçekten küçük bir mutfak. Burada kesinlikle 8 kişilik yemek pişiremezsin. Demek ki taşınmışlar. Kirli tabakları hala burada. Sanırım bunlar onun son kahve ya da çay fincanlarından biri. Bu fincanlardan içtiği ve bu son tabaklarda yemek pişirdiği şeyler. Buradayken bunu hayal ediyorum. Son içeceklerimiz Coca-Cola, biraz su. Şu an banyodayız. Buradaki tüm iğneler küçük bir set. Dedemin neredeyse tamamen aynı yatak odası vardı bu mavi fayanslarla. Ve her zaman tuvalet için bu ahşap kapaklar, ahşap oturaklar vardı. Vay canına. Tamam, şimdi sana yatak odasını göstereceğiz. Bu gerçekten harika. Eski evlerde yatak odaları çok küçük oluyor. Yanında her zaman Maria'sı ve küçük ajandası vardı. Bu 1947'den. Bu 1947'den bir ajanda. Burada kiliseye gitmesi gerektiğini söylüyor. Sadece bu. Burada pek bir şey yok. Hayır, gerçekten pek bir şey yok. Gündem. Savaştan 2 yıl sonra.
Dolaplarımızda ne var?
Burada güzel kıyafetleri varmış.
Dolaplarımız. Burada neyin var? Güzel elbise. Evet, güzel mi?
Gerçekten güzel.
Teşekkür ederim. Ve bu da. Vay canına.
Evet, kiliseden.
O kiliseden. Evet. Onu geri koyuyorum. Ve şurada bize bakan bu bebek.
Maria'nın evinde ne yaptığımızı izliyor.
Yatak çarşaflarımız, birkaç kıyafet, normal kıyafetler, kazaklar. Diğer odaya bakalım. Burada üst katta bir oda daha var. Bu bebek arabası beni çok güldürürdü ilk kez fotoğraflarda gördüğümde. İçinde sadece iki oyuncak bebek var. Yakından bakalım. Bu sanki ağlıyor gibi görünüyor. Görebilirsin. Lütfen daha yakından çek. Biraz ürkütücü. Gerçekten çok ürkütücü. Eğer buraya gece gelirsen bence korkarsın dostum. Gerçekten çok korkarsın. Önce buradan. Böyle bir şeyi nasıl açarsın?
Hayır, itebilirsin, itebilirsin.
Evet, gördüğünüz gibi çantayı açmaya çalışırken küçük bir mücadele yaşadık. İçinde ne var? Hiçbir şey. Bunca çaba boşuna. Bu gerçekten komik bir kıyafet broşürün arka kısmında. Bir kadınla ilgili Dash satın alıyor işte, Belçika markası sanırım. Belçika markası mıydı? Belki dünyanın başka yerlerinde de vardır ama bilmiyorum. Ve adam ona iki tane etiketsiz ürün karşılığında gösterge panelini takas etmek isteyip istemediğini soruyor ama kadın takas yapmak istemiyor. Sonra bu broşürün içinde neredeydi? Ah bak, biraz ücretsiz baharat karışımı alıyorsun. Bu 50 yıllık, bu dip sos, bu dip sos. Hala kokuyor. Komik.
Harika. Onu ait olduğu yere geri koy. Sonsuza dek orada kalsın. Tamam, bekle. Burada ne vardı?
Orada hiçbir şey yoktu.
Aa, hiçbir şey mi? Sadece
Çöp mü?
Evet, çok fazla çöp var. Tamam, şimdi bir sonraki eve gideceğiz. Önce sana kulübeyi göstereceğim. Tamam, bu evin son odası. Burası kulübe. En az ilginç olanı değil. Burada bu sallanan at var. Gerçekten eski tarz bir sallanan at. Ve şu bisikletlere bak, vay be. Ah, kapı beni korkuttu. Birçok araba geçtiği için kapı inip kalkıyor. Bu daha çok bir yarış bisikleti gibi. Küçük alıcılar. Arkadaşlar, işte ev bu kadar küçük ve minikti. Umarım keyif almışsınızdır. Ben aldım. Gelecek hafta başka bir evde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.